Evet dostlar, şu an Adana Kozan Kent Müzesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi eski tür sabanlar müzede mevcut. Geçmiş nostalji. Kent müzemiz, meşhur Karacaoğlan'ımız. Burada oturaklarda Kozan'ı tanıtan Mustafa Kemal Sokak, Arkan Konağı, İskele, bu şekilde Kadirli Caddesi, Düşler Alemi, Dağılcak, eski at arabamız, eski un öğütmeler. Dostlar bu un öğütmeler, unu buraya koyuyoruz. Buradan sağa sol yaparak, sağa sol yaparak döndürerek unun oradan tasa akıyor. Bu şekilde un elde ediliyordu. Evet, Kozan'ımızın meşhur insanı Karacaoğlan. <clears throat> Kozan Dağı'nda aslımız Arı Türkmendir, neslimiz. Varsak bizim can dostumuz, gurbete yar eyler bizi. Karacaoğlan.